Bugün kendisine hümanist ve medeni olarak tarif eden dünyanın ortaya koyduğu vahşet ve soykırımı 7 Ekim'den beri içimiz kan ağlayarak seyrediyoruz. Hiçbir hak ve hukuk mevzu bahis değil. Aynı bir cahiliye devrindeki gibi. Halbuki İslam'da savaşın belirli bir ahlakı var. Uyulması gelen bir hukuk kaideleri var. İslam'da savaş başvuracak en son çaredir. Fitne zulümlere mani olmak için kaçılmaz ise savaş emredilmiştir. Fakat ona da rahmet dolu bir hak ve hukuk nizamı getirmiştir. Âlemler rahmet olarak gönderilmiş olan Peygamber Efendimiz'in talimatı son derece açık ve nettir. Zulmetmeyin, işkence etmeyin, çocuklara dokunmayın. Ümmetin savaş andaki yeni bir çocukları, mabetleri çekilmiş, ibadet meşgul olan kişilere kadınları, yaşları, savaş harici işler için çalıştıran kişileri öldürmeyin. Kiliseleri yakıp yakmayın, ağaçları kökünden kesmeyin. Bedir Harbi'nde Müslümanlar erken gelip Bedir Kuyulu'nun bulunduğu mevkiye yerleştiler. Kureyş ordusu gelince bir grup müşrik Müslümanlar havuzundan su içmeye geldi. Müslüman ona mani olmak istedi. Efendim bırakın içsin dedi. Gelip içtiler. Saatler kılıç kılıcı harbe tutacak insanlara ikramda bulundu. Bedir'de müthiş bir zafer gerçekleşti. İhlas neticesinde. 14 senedir Efendimiz'in Müslümanlar aday, hakar, iftira, zulüm, şiddet, işkence, her türlü reva gören Mekke müşriklerden birçok azılı elebaşı cehenneme boyladı. 70 kişi de esir alındı. Esirlere gösteren muamele, İslam insanlar bakıştaki nezaket, zarafetin ayrı bir tecellisi oldu. Bedir'den dönüşte Medine'ye 150 kilometre mesafe. Binek yetersizdi. Eshab-ı zaman zaman develerinden indi, esirli develerine bindirdi. Kendileri yürüdüler. Bir de Mekke'nin fethine bakalım. Fetihten evvel kıtlık yaşayan Mekke'ye yardımlar gönderdi Efendimiz. Onlar yardım sayfa yardım gönderdi. Evvela gönlünü İslam'ı ısındırdı. Sonra silahlı bir çarpışma olmam için her türlü tedbir aldı. Burası çok ibretli. Fete giderken saat bin übadeye sancağı verdi Efendimiz. O ordunun önünde gidiyordu. Saat Efendimiz'in sancağıyla Ebu Süfyan'dan geçerken, Ey Ebu Süfyan dedi, bugün yevmül melhame, yani ölülerin yere silce bir gündür dedi. Kim ifade etti? Haremin haremliğinin helal olacağı bir gündür dedi. Yani kan dökmenin helal olduğu bir gündür dedi. Bugün Allah'ın Kureyş'i zelil gündür dedi, nida etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kin, öfke ve intikam kokan bu sözlerden haberdar olan şöyle dedi. Bugün yevmül merhame. Yani bugün sen dediğin gibi o değil, bugün merhamet günüdür. Bugün Allah'ın kan dökmeyi haram kıldığı bir gündür. Bugün Allah'tan Kureyş'i e azedici gündür. Sonra saat ibadeti bir elçi günü Onu kumandanlıktan az dedip oğlu Kazbin Sa'de verdi. Efendim merhameti bütün mahlukatı içine alıyordu. Nitekim efendim 10 bin kişilik ordusuyla Mekke fethine giderken yolda yavrularını emziren bir kelp gördü. Sürakaya başında öbür taraftan geçin dedi. Bize bir ibret. Bütün mahlukat, bütün hayvan Allah mahlukatı. Onlar bizi bize emanet. Demek ki onların da bizim üzerimizde hakkı var. Yani hayvanların da bizim üzerimizde hakkı var. Sürekayı dikti, onu öbür taraftan geçin buyurdu. Yani onlar İslam orta ürkütülmemesi hususunda tembihte bulundu. Ne fetih gerçekleşti. 20 senelik zulüm müşriklerin yaptı. Fitne, fesat, katliamları tam kısas zamanıydı. Ve o merhamet ummanı onlara şöyle dedi. Ey Kureş toplu, şimdi benim sizin hakkında ne yapacağımı sanırsın? Kureşler biz senin müşrikler yani sizin hayır ve iyilik yapacağı umarak hayır yapacaksın derim. Çünkü sen kerem ve iyilik sahibi bir kardeşsin. Kerem iyilik sahibi bir kardeş olsun dediler. Efendimiz de ben de Yusuf kardeşimin dediği gibi söylüyorum. Bu ise başa kalkma, ayıplama yok. Allah sizi affetsin. Çünkü o merhametlerin en merhametlisi, Allah'a iltica edin dedir. O sen affetsin yapsın. Haydi gün serbestini buyurdu. Yine burada ibretli bir hadise var. Mekke fethinden sonra Halid bin Velid Uzza putunu yıkmaya gittiler. Resulullah Efendimiz onu 350 kişi bir askeri birlik başında İslam'a davet üzere beni Cezime kabilesine gönderdi. Hazreti Ali bu harekette bir yanlışlık neticesinde 30 tane öldürüldü. Yani öldü yanlış bir hareketiyle. Haber Resulullah Efendimiz'e ulaşınca alim efendi çok mahzun oldu. Elini semaya kaldırıp iki kere Allah'ım Hadin yaptığı şeyden ben uzak durumu sana ben arz ediyorum diye Cenab-ı Ondan sonra Hazreti Ali'yi mühim miktarda parayla beni cezime kabe gönderdi. Öldürülen kimsenin diyetlerini ödetti. Hz. Ali ganimet olarak alınmış ve zarar olmuş bütün malları, hatta şurada ibret, o zaman bozulan köpek yalaklarını bile tamir etti Hazreti Ali. Hayvan hakkı. Artan parayı fazladan muhtemel zararı için beni cezive kalın bıraktı. Ali radıyallahu anh dönüp geldi. Yaptı Allah anlattığında alem rahmet görünen efendimiz çok iyi yaptı isabetin dedi. Çok memnun oldu. Bugünkü savaş efendimiz. Yine tarihte zalimlere bakalım. Bir de efendim merhamet.